Gidelim hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Yani var ya Hakikaten atım şurada ortaya tutsun mu yani Beynimin üstündeydik Yaya geldik artık İki ayrı duygu. Yasemin'in evinde hüzün varken Halil İbrahim tarafı da davulla, zurnayla, coşkuyla kız almaya geliyor. Kız almaya gelenler mutlu, kız verenler acaba ne alemde? Yasemin'in yanına gideceğiz babasının evindeki son dakikaları ama gözler buğulanmış bile. Hayır. Nasılsınız? Allah mesut etsin inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Nasılsın Yasemin? İyiyim abi. Evet. Elleri kınalı Yasemin. Gözleri yaşlı Yasemin. Sılanmış gözlerim. Anneciğim nasılsınız? Sağolun. İyiyim. İyiyim derken bile bir sesiniz titriyor anne sizin. İyiyim Allah şükürler olsun. kızımı gelin ediyorum. Gelin titremez anneciğim. Kaç çocuk var anneciğim? <laughs> Üç tane. Allah bağışlasın. Kaçı kız, kaçı oğlan? Bir oğlan, ikisi kız. Kızlardan giden oldu mu? Büyük ablası gitti, abesi evlendi, bu küçük. Son bebe. Son bebemiz. Buna doğuruyoruz. diyoruz. <laughs> köye gidiyor. Köye gidiyor. Allah nasip ederse. Tanır mısınız Halil İbrahim'i? Tanıyorum. Düngürümdür. İnşallah iyi olmayı Allah'tan dilerim. İnşallah. Yasemin Hanım. Efendim. Bu ne zamandır var? Verildiğinden bu yana. <laughs> Dünden beri mi? Evet. Kınadan beri mi? Kınadan beri. Bu kadar üzüleceğin aklına gelir miydi? Gelmez vakit saat gelince mi? vakit saat yaklaşınca mı? <laughs> Annemden babamla kardeşlerinden ayrıcayım. Öte yandan yuvanı da kuracaksın. Orası öyle ama 20 sene vermiş mi? Onlarla her şeyi paylaştım. Bu saatten sonrası zor geliyor. Onlardan ayrı. Nasıl tanıştınız? Nasıl oldu bu iş? <laughs> Görücü söyledi. Kim aracı? Komşumuz. Komşu? Sizin komşunuz mu? Hı <laughs> hı. Halil İbrahim'i nereden tanıyormuş size komşu? Komşumuzun eşiyle babaları arkadaşlar. Öğrenmişler. Birlikte. Oğlan evlenmek Aha. istiyor. Münasip evet. bir gelin adayı arıyor. Sizin komşu mu demiş. Evet. Bizim bir komşu var. Becerikli, güzel. <laughs> evet. Bir aynen. evin son kızı. İşte, <laughs> evet. Maşallah. Oğlan tarafı mı? Evet. O kolda görünüyor da bir gösterebilirsek. Kayınvalide mi takdim etti onları? Kayınvalidemler bunları taktılar. Annemle babam bunları taktılar. Şu aradakiler kayınvalidelere mi ait? Bu onlara, onlara ait. Bunlar... Bunları Bunlar... istediniz mi? Onların kendi içinden mi öyle geldi? İki taraflı gönüllü. Hem istedik. Evet. Biraz da ayıp olurdu. <laughs> Takmasalardı. Siz? Ben abisi. Abisi evli. Evet. Bir kız aldınız. Evet. Bir evden gelin çıkardınız. Bir yerden çıkarıyoruz. <laughs> Şimdi de sizin evden çıkıyor. Evet. Hangisi daha zor? Eh kardeş gidiyor. O daha zor. Gerçi er, onun ailesi için de zor ama bizim için 20 senelik kardeşimiz gidiyor. Bir de küçük yani. İşte küçük, evin en küçüğü. Nasılsınız? Allah şükür iyi. İyi diyelim. İyi diyelim, iyi olur. İsim nedir sizin? Nurla Pırat. Kız gidiyor. İyi, eh, nasip olmuş. Ne yapalım? Ne zaman istediler? Bir aydan oluyor. Bir ayda mı düğün derneği evet. kuruldu? Amcacığım siz gelin hanımın? Ben dedesi. Dedesisiniz. Torun evleniyor. Üçüncü torun. Üçüncü torun. Daha önce bir kız gelin ettiniz. Ettik. Bir alışkanlığınız var. hani var. bir... Var. Ama şimdi bundan sonra da artık verecek torun da yok. Var. Var, var mı daha? Daha üç dört tane var. Ha sizin Sırada var daha yani. Allah Allah. E her seferinde ciğer yanacak mı böyle? Allah Allah. Beraber mi yattınız? Yatırdım. Koynunda mı yatırdın? Koynumda yatırdım. Uyuyabildin mi anne? <laughs> uyuduk uyuduk. Sarıldık ikimiz uyuduk. Son günüydü. <laughs> i̇kimiz yattık. beni dünyaya Ellerinde Saçların ola Gözlerine Abisi niye giydiriyor ayakkabısını? Biz zahmeti giydirir, Edemez. <laughs> Görenemiz öyle ya. Abi ayakkabı bu bakacak falan. Kuşağını bağlamak en zor? En zor abi, en zor. Hem bir gurur, <laughs> hem telli duvaklı gelin olmuş kızımız. <laughs> Anlı şanlı. <Başar. gülüyor> Ya Rabbi bu kardeşlerimizin kurmuş oldukları yuvaya dirlik ve düzenlik, kendilerine hayat mücadelesinde birlik ve beraberlikler ihsan ile istikballerini bayram sevinciyle yaşat, ömür boyu yüzlerini güldür, geçimsizlikten muhafaza edip kimselere gülünç eyleme ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin kalplerine muhabbet, vücutlarına afiyet, rızıklarına bereket, ölmüşlerin rahmet, kendilerine hayat mücadelesinde metanet ihsan ile helal rızıklar ihsan edip haramlardan muhafaza ile her türlü hayırlı muratlarına vasıl eyle. Kur'an'a göre amel etmeyi, sünneti hayata tatbik etmeyi cümlemize nasip ve mes'er eyle. Hayırların fethi, şerlerin defi, gönüllerin murada nail olması için Allah rızası için El Fatiha. <laughs> gelsin bize müsaade hepiniz de hoşça kalın. Hey! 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 Hadi gidelim. Ses son Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.